Selam dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum sesim gerçekten kötü çıkıyor. Ama defalarca kez öksürmeme rağmen düzelmedi yani. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden bu videoyu böyle çekiyorum. Aa, aklıma ne geldi? Benim bir tane videom vardı. Sanırım 187 aboneye özel videomdu. Ona biri yorum yazmıştı. Ben orada öksürüp öksürüp sesimi düzeltmiştim. Abla işte 25 gündür doktora gitmiyorum. Senin sayende sesim düzeldi, öksürdüm falan filan yazmıştı. Bunu çok üzülerek anlattım. Çünkü o kişi kimdi? Adını hatırlayamadım. Yaprak mıydı? Neyse artık kanalıma gelmiyor. Her neyse. Bugün bunu tadacağız. Öncelikle paketini açıyoruz. Şöyle ne yapıyoruz? Atıyoruz. Daha sonra bununla tam ortalıyoruz. Tam ortalamasak da olur. Ve bu şekilde kesiyoruz. Şimdi size içini göstereceğim. İçi beyaz. Daha sonra tekrardan kesmemiz lazım. Bunu bir kenara koyuyoruz ve gerçekten püf nokta, bunu mikserinizin ucuyla yemeniz gerek. Bu şekilde ikisinin arasına alıyorsunuz. Bu gerçekten zor ama yapabileceğinize inanın. Bakın yaptım. Bunu daha sonra ağzınıza atıyorsunuz. Tadı inanılmaz güzel. Çikolatasının kıtırdısı ne bu arada? Sesini dinletmek için mikrofona yaklaştım. O yüzden korkmayın sakın benden. Onu bilerek yaptım. Şimdi bunu da o şekilde yiyelim. Bir de o şekilde değil, bu şekilde yemeyi deneyelim. Ben bunu ilk kez videoda deneyeceğim. Daha önce denemiştim ilk taktiği. Bunu da bu şekilde böyle yapıyorum ve yapıştırıyorum. Gerçekten yapıştı, inanmıyordum. Ve ağzıma atıyorum. Gerçekten bu şekilde de tadı inanılmaz güzel. Bu arada umarım çok fazla nefes alma sesim gelmemiştir. Çünkü gerçekten nefes almakta çok zorlanıyorum. Ve şu an konuşmak da benim için çok zor. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Ama bu video benden bir yıl önce falan istenmişti. Şu an çekiyorum. Bu yüzden de çok üzgünüm. Kim istediyse Sahra mı istemişti onda? Hatırlamıyorum. Eğer yanlış hatırlıyorsam da kusura bakmayın. Galiba artık Sahra da beni izlemiyor. Her neyse. Bu video biraz benim için duygusal oldu. Ay konuşmam da çok kötü. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer konuşmamı beğenmezseniz altına yazın ki biliyorsunuz eleştiriye gayet açık bir insanım. Öz eleştiri falan da yapabiliyorum. Bu videoyu silip yerine tekrardan bu videodan çekebilirim. Ama doğal olmaz o zaman da. Görüşmek üzere dostlarım.